Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Silent Hill 2 kanaldaki yeni serimiz olarak bugünden itibaren başlıyoruz. Bu oyunu, yani remake yeni versiyonu, şu anki versiyonunu oynamadım. Daha öncelerden eski versiyonunu oynamışlığım var ama yeni versiyonunu oynamadık. Şu an hep birlikte her şeyi yapa yapa devam edeceğiz. Bütün kupaları almak için alarak yavaş yavaş adım adım ilerleyerek oynayacağız. Sizlerden ricam kanala abone olalım, beğenelim, like atalım. Yeni bir kanalız. Destek bizim için önemli. Destek olan herkese ben teşekkür ederim şimdiden. İzleyen herkese de iyi seyirler dilerim. Hep birlikte bu seriyi de bitireceğiz. Başlayalım. Ben bir ufak tefek ayarlar yaptım. Yazıları falan büyüttüm. Alt yazıları falan. Oyun zaten İngilizce. Puzzle'ları standart kalsın. Grafik modunu nasıl yapalım? Bu ne lan? Ne farkı var abi? Neyse böyle kalsın ya. Başlayalım. Yeni serimiz hayırlı olsun arkadaşlar. Ulan ben de bekliyorum, bas diyor. PlayStation üzerinden oynuyorum ben oyunu. Zaten oyunda Türkçe yok. Expedition 33'ü oynayacaktık. Onu oynamayı düşünüyordum. Türkçe geleceğini duyduğum için dedim bari beklemişken Türkçe gelince oynayalım diye. Şimdilik onu bekletiyoruz. O da kurulu. Buna başladım. Hikayesini zaten az çok herkes biliyordur oyunun. Yani tekrar tekrar anlatmaya gerek yok. Silent Hill'i bilmeyen pek yoktur. Az çok herkes az da olsa konuya hakimdir. Oyunu ben izlemedim. Spoiler olmasın diye remake'ini. Yani ufak tefek baktım hani grafikler falan nasıl cart curt ıvır zıvır diye daha çıktığı zamandan bu yana ama. Bakalım. Ben de bayağıdır zaten korku oyunu oynamıyordum. Mary eşimizden bahsediyor.
Could she really be in this town?
Yazıları büyüttüm arkadaşlar. Rahat rahat insanlar görebilsin diye.
Bildiğim kadarıyla 3 yıl önce eşimiz bir hastalıktan sanırım vefat etmişti. Ve bize bir mektup geliyor 3 yıl sonra. Biz de o mektuptan yola çıkarak eşimizi bulmak için yola çıkıyoruz.
In my restless dreams, I see that town, Silent Hill.
Zaten şu an onu anlatıyor.
You promised you'd take me there again someday, but you never did. Well, I'm alone there now, in our special place, waiting for you.
I got a letter. The name on the envelope said Mary. My wife's name. It's ridiculous. Couldn't possibly be true. That's what I keep telling myself. Mary died of that damn disease 3 years ago. So then why am I looking for her? Our special place. What could she mean? This whole town was our special place. Could Mary really be here? Is she really alive? Waiting for me?
Tamam, bize verdi. Yaşadığını düşünerekten bu böyle. Onu aramaya gidiyoruz. Koşma falan nasıl? Oğlum ben bir şeyleri mi açtım? Sürekli bu beyaz nokta görünüyor. Bu kaçma. Şöyle. Tamam. Bu sağlık. Bu taraf var. Önce bu tarafa bir bakalım abi. Dur, bu ani dönüş yapıyor. Tamam. Lan koşma ne? Heh, tamam. Ulan koş, koş karakter biraz koş. Yürü kardeşim ya. Bayağıdır korku oyunu oynamıyoruz. Yani ben de oynamıyorum. Kanalda da hiç korku oyunu çekmedik zaten.
L2 ile zoom diyor. Harita aldık. Öyle zoomluyoruz. Tamam. Haritayı neyle bakıyoruz tekrardan birader? Ya, tamam, yukarı tuşla açıyoruz. Hareketli bir haritamız var. Yani gittiğimiz yeri gösteriyor sanırım. Bakabiliyor muyuz? Bakamıyoruz. Şimdi buradan mı gideceğiz, oradan mı gideceğiz abi? Mezarlığa gideceğiz sanırım. Yani tuşlara alışmaya çalışıyorum. Kombinasyona koldan, Bloodborne'dan sonra buna geçince biraz var mı bir şey birader? Şimdi benim aklım kaldı ama öbür tarafa da gitmedik ama. Neyse bakarız ya. Bir şey kaçırmamışızdır. Umarım. Geri dönülebiliyor mu? Tekrardan aynı yerlere eksikler tamamlanabiliyor mu bilmiyorum. Mekanımız bu öyle arkadaşlar. Şu noktayı kapatsam mı ya? Şu noktayı nereden açtım ona bir bakmak lazım. Neyse bir dahaki bölümde bakarız. Olmadı. Nokta nedir abi? Yanlışlıkla bir ayar açmışız. Yani estetiği bozuyor. Sisli bir ortam. Ses oldu ama. Korku oyunlarının genelde atmosferleri iyi oluyor. Ben seviyorum korku oyunlarını. Bu ne? Ha, kayıt yeri. Tamam. E alalım madem, bir kayıt alalım. Aldık mı? İki tane mi aldık yanlışlıkla? Tamam.
It's like someone's groping around My skull.
Başıma halüsinasyon gibi bir şey gördüm gibi şeyler söyledi. Bir ağrı geldi falan dedi. Bir cutscene izleyelim.
Excuse me.
I'm sorry. I was just
Hey, it's okay. <laughs> I didn't mean to scare you. I'm kind of lost.
lost?
Yeah, I'm looking for Silent Hill. Is this the right way?
Yeah.
Kasabayı arıyoruz. Göster bize. Şuradan gideceksin.
It's hard to see with this fog, but there's only the one road. You can't miss it.
Thanks.
But I
Sislerin oradan gideceksin dedi. Zaten bir tane yol var diyor.
think you should stay away. This town, there's something wrong with it. And it's not just the fog either.
Is it dangerous?
Maybe.
Tehlikeli olabilir. Tehlikeli diyor. Neyse, tehlikeli melikeli ablam, mecbur gideceğiz.
It's kind of hard to explain, but
Be careful.
I'm not lying.
No, I believe you. It's just,
Ablam biz her türlü gideceğiz. Yani tehlikeliyse de.
I guess I don't really care if it's dangerous or not.
Tehlike mehlike önemli değil.
I'm going either way.
But why?
Niçin diyor.
I'm looking for
Birini arıyorum diyor ama eşini aradığını söylemedi bak.
someone very important to me.
Me too. I'm looking for my mama. I mean, my mother.
Bu da annesini arıyormuş, babasını arıyormuş.
It's been so long since I've seen her.
Mezarlıkta ne arıyorsun ablam ya?
I thought my father and brother were here.
Kardeş, mardeş, anne, baba burada ölüsünü mü arıyorsun, dirisini mi arıyorsun?
I'm sorry, it's not your problem.
No,
Gel bize, katıl bize ablam.
I hope you find them.
Yeah, you too.
Umarım iyi oluruz, hadi bakalım. Biz gidiyoruz abla. Kendine iyi bak. Buradan yardıracaksın dedi. Bir bakalım doğru yerde miyiz? Neredeyiz lan biz? Ha tamam. Zaten başka yol yok. Buradan gideceğiz. Sisin içinden topukla yolu bulursun dedi zaten. Ablamız bir tane yol olduğunu söyledi. Ben yok böyle değil abi. Kaybolmak da istemiyorum. Tamam, böyle gideceğiz. Haritayı biraz çözmeye çalışıyorum. Harita bizim için önemli. Hep koşma tuşuna basmayı unutuyorum. El alışkanlığı biraz. Buradan geldik birader zaten. Burada aynen buradan geldik.
E tamam, buradan devam edeceğiz o zaman ya. Oğlum bir silah milah bir şey verin ya. Sopa var diye biliyorum ama. Sopa vardı, gördüydüm şeylerde falan. Herhalde alırız bir yerden ya. Zamanı gelince. Şöyle bir duralım. Manzaramıza bir bakalım. Silent Hill diyor. Kağıt mı bir şeyler kaçırmayalım da. Buraya giriliyor mu abi? O zaman buralara geleceğiz. Buralar kilitli. Açacak bir malzeme falan bulup geleceğiz herhalde. Tekrardan odun fabrikası mıdır? Kereste fabrikası gibi bir yer. Geliyoruz, gidiyoruz. Burası ne abi? Abi gerilim müziği falan veriyorlar. İnsanı germeye çalışıyorlar ama. Burada da bir cacık yok. Germe bizi abim. Buraya gireceğiz galiba. Kapıya bir gidelim bakalım. Yok ki anahtar. No item diyor. Tamam. Nasıl okuyoruz? Şereymiş. Anahtar çekmecede diyor. Tamam abi. Alamıyoruz mu notu? Dur.
Anahtar çekmecede. Tamam, anahtar çekmecede. Buradan girilmiyor. Anahtar çekmecede. Şehre inmiş arkadaş.
Hello?
Oğlum şehre indim diyor.
Anyone in here?
Hello diyorsun ya. Yok işte. Yokum diyor. Ulan bir fener mener yok mu? Önce o zaman çekmeceye gidelim. Al abim. Ne aldık? Anahtar aldık. Auto servis. Tamam. Auto servis. Bu nedir abim? Bu kadın resim. Sapık mısın abim sen? Aa, bunlar nedir böyle? Ünlü biri mi acaba? Bakalım. Takvim makvim. Yıl kaç lan? Göremedim ki yılı. Neyse ya. Var mı başka bir şey? Burayı açacağız. Buradan çıkacağız. Şuralara da bir bakayım. Hiçbir şey görmüyorum ya yine. Neyse çıkayım ben abi. Ben gidiyorum abi. Senin mekana girdik ama izinsiz. Kusura bakma. Abim açar mısın? Oğlum kapıyı açamıyoruz mu? Aç lan. Tamam. Tamam. Biz de not bırakaydık. Abi anahtarı aldık. Kapıyı açtık diye. Tamam oğlum buraya geldik ya. Ben ya bazen böyle kaçıyoruz herhalde bir şeylerden ama bakalım. Buranın anahtarı mıdır? Başka bir anahtar olduğunu sanmıyorum. Yine kilitli bir yer. Üstünden atlamıyor. Oralara girmez bu. Abi bize bir şey verin ya. Haritaya da bir bakalım. Neredeyiz lan? Nathan yoluna mı çıktık? Tamam iyi neyse. Abi bir şey de kaçırmak da istemiyorum ya. Aha. Ne oldu?
Tamam tamam. İçeriden sesler geliyor. Şu an savunmasızız. Herhangi bir silah ya da bir sopadır mopadır bir şey yok elimizde. Yürü abim. Yürü abim. Yeşil arabamız. Ya böyle kağıt mağıt yapıştırmışlar bir üstüne, ben de not sanıyorum, almaya çalışıyorum. Mekanlar güzel. Aslında romantik bir ortamda var yani. Neredeyiz abim? Nathan'dan saptık. Farklı bir yola. Umarım doğru yoldayızdır. Her şeye, her yere gireceğiz arkadaşlar. Her şeyi yapacağız. Platin kupayı alacağız. Atladığımız herhangi bir nokta olmayacak oyunda. Atladıysak da geri döneriz. Kaçırdığımız muhakkak olur. Sonuçta insanız. Her şeyi ne kadar dikkatli oynasak da görmeyebiliriz. Bu taraf kilitli. Ama yine de ben bir bakacağım. Kağıt mağıt bir şey falan çıkar mı? Yok. Dubalar mubalar var. Yani oyunun aslında sisli olması o dönemin teknolojisinde çok ilerleri gösteremiyor olmasından dolayı böyle bir tercih, yani kısıtlı imkanlarla muazzam iş çıkartmışlar dönemine göre baktığınız zaman aslında. Cutscene geldi. Ne oluyor bakalım? Geldik. Oğlum harita marita bir şey atladık mı? Diyecektim, harita mı aldık acaba? Aynen harita aldık. Bir kupa aldık arkadaşlar. Ve bir harita aldık. Bir kupa aldık. Daha doğrusu ilk kupamızı aldık diyelim. Bir kupa demeyelim de. Tamam abi. Yeni haritamız bu mu şimdi? Yeni haritamız bu. Biz nereye gideceğiz? Çok güzel. Arkası çıkmaz sokak ama yani bu taraf çıkmaz. Çıkmaza gidelim abi önce. Sonra çıkana gideriz ya. Bir şeyi de kaçırmak istemiyorum. Yani var mı ondan da emin değilim zaten. Oyunun başındayız.
Duvarı bir göreyim abi. İşimi garantiye alayım. Aynen duvarı gördük sonuçta. Tamam. Yani uğramasak aklımız kalır. Aklımız kalacağına. Burası ne abi? Çiçekçi burası. 8-5 açıkmış. 8-5 açık diyor. Aha. Girdik lan. Vay anasını. Hiç gireceğimizi, yani girebileceğimizi tahmin etmemiştim. Bir not daha aldık. Abi boş ver çiçek çiçek ıvır zıvır. Bu önemli bir not değil. Bizim için değil yani. Nereden girdik? Buradan girdik. Başka bir şeyiniz var mı abi? Ya buradan da bir şeye gidiyoruz. Tamam. Enteresan yerlerdeyiz. Buradan çıksak nereye çıkarız? Baktığımız yerlere kırmızı 3 çizgi ile çiziyor. W gibi. O da iyi. O da güzel. Aha. Dur lan dur. Bir şey var.
What is this?
Nedir bu ha? Kan abi, ne olacak işte ya. Bazı birileri birilerini paketlemiş yani. Nereye geldik abi? Rotamızdan saptık gibi oldu ama. Aa, orada bir şey var. Bir şey mi var? Ben mi yanlış görüyorum? Yok. Çöpmüş lan. Tamam. Bu taraf mı? Tamam. Dayı bir düşman müşman bir şey göster ya. Yani aksiyona giremeyiz de. Yani yumruk falan yok herhalde. Yok abi, yumruk yumruk yok ya. Bir şey gönder. Düşman gönder. Alet ver. Şimdi zurnanın zurt dediği yerdeyiz abi. Lindsay. Şimdi direkt mi gidelim? Yukarı mı çıkalım? Burası nereye gidiyor bakayım mı? Ben gene çıkmaza gideceğim ya. Önce çıkmaza gidelim. Var mı bir şey? Yok. Bu ne lan? Ha, bir şey. Teneke. Kutu kola mı artık neyse.
Buralar girilmez herhalde. Gonzales Restoran diyor. Allah Allah. Gonzales Restoran. Abi bu tarafa mı gideceğiz? Diğer tarafa mı gideceğiz? Burayı kapatmışlar yolu. Ben sürekli haritayı açıyorum. Kusura bakmayın. Yani çünkü biraz yön olayında spastik gibi olduğumuz için karıştırmamak adına. Yani haritada zaten işaretli. Orası da çıkmıyor. Gonzales'e uğradık. Ya buradan gidecekmişiz zaten. Oyun bize bunu söylüyor. Hem sağa hem sola bakmaya çalışıyorum. Hızlı ilerlemeden. A. Bir kan.
More of that.
Yine gördük. Tamam abim, aynı şeyleri anlatma ya. Yok mu oğlum bir şey? Heh. Bu kim? Oğlum bu tombalacı geldi arkadaşlar. Ellerini sokmuş mahrem yerlerine.
Hey! Wait!
Tombala çeken yaratık. Ne edep biliyor. Aa, neredesin lan? Oğlum kaybetmeyelim tombalacıyı. Buraya mı gideceğiz o zaman? Yani normalde sağlıklı bir insanın yapacağı bir şey değil. Yani hiçbir şeyimiz yok. Bir tombalacının peşine düşmek. Vallahi doğru mu yapıyoruz? Yanlış mı yapıyoruz?
Nereye geldik abim? Ha.
Hello?
Abim yerme bizi be. Hello diyor ya. Yaratıkla konuşmaya çalışıyor ya. Oraya çıkış yok. Bu tarafta bir cacık yok. Tombalacı gel bakayım ya. Var mı bir şey? Oğlum bir camman bir şey verin lan bari. Geldik. Gireceğiz mi abi? Hadi girelim madem. Kaşınıyoruz arkadaşlar. Kaşıntımızı gidermemiz için. Oğlum ne oluyor? Aa, kayıt yeri lan. Kayıt yerine geldik. Oyunu bir kaydedelim. İlk bölümü de burada sonlandıralım. Bu zaten bir giriş bölümü gibi olsun. Silent Hill 2 yeni serimiz kanalda. İzleyen herkese ben teşekkür ederim arkadaşlar. Kanala abone olursak, beğenirsek, like atarsak bizim için önemli. Herkese şimdiden iyi seyirler dilerim ben. Bir sonraki bölümde tam buradan kaldığımız yerden devam edeceğiz.